Merhaba sevgili koçlar. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları oldukça hareketli ve biraz stresli bir zaman geçirmenize neden oldu. Ekim ayının özellikle ilk iki, iki haftasında yine bu tutulma etkileri hayatınızda devam ediyor olacak. Öncelikle ikili ilişkileriniz, bireysel yaşamınız fazlasıyla ön planda olacaktır. Özellikle ayın ilk iki haftasında geçmişle ilgili konular, eksik bıraktığınız meseleler sık sık gündeme gelebilir. E, bu tarihlerde yeni ve önemli kararlar almamanız, e, düşündüğünüz yeni girişimleri on üç Ekim tarihinden itibaren hayata geçirmeniz çok daha destekleyici olacaktır. E, özellikle beş ve sekiz Ekim tarihleri arasında e, enerjiniz ve motivasyonunuz birazcık düşebilir. E, bu tarihlerde doğruyu görmekte, yanlışla gerçeği ayırt etmekte çok zorluk yaşayabilirsiniz. E, özellikle iş ortamınızda yeni girişimlerde bulunmamanız, yeni kararlar almamanız yararlı olacaktır. E, bu dönem sağlığınız da olumsuz etkilenebileceği için e, bağışıklık sisteminizi güçlendirici takviyelere yer vermek, sağlığınıza ve bedeninize özen göstermek çok daha yararlı olacaktır. E, bu dönemlerde yaşadığınız bütün belirsizlikler on iki Ekim'den itibaren e, bir netlik kazanacaktır. Çünkü özellikle ayın ilk günlerinde bir şeyleri e, ayırt etmekte çok zorluk çekebilirsiniz. Yani belirsizlik hayatınızı fazlasıyla esir alabilir. Ancak hiç endişelenmeyin. Ekim'in ikinci yarısı bütün bu sorularınız çok daha net bir şekilde cevap bulabilecek ve yaşadığınız bütün sorunlara daha mantıklı ve radikal çözümler üretebileceksiniz. on üç Ekim'de Terazi Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay tabii ki ilişki evinizde yaşandığı için ilişkilerinizle ilgili bir takım beklenmedik sürpriz gelişmeler gündemde olacaktır. Ee, uzun süredir devam eden sorunlu ilişkileriniz çok ani bir şekilde bitebilir. Aynı şekilde <clears throat> hiç beklemediğiniz aşklar, sürpriz ilişkiler de yine bu dönem karşınıza çıkabilecektir. İlişkiler alanında yaşayacağınız bir takım bitişler, kayıplar hayatınıza gelecek olan yeniliklerin önünü açacaktır. Ee, özellikle bu dönem e, ciddi ilişki kurabileceğiniz insanlar, ortak projelerde yine gündemde olacaktır. on beş yirmi Ekim tarihleri arasında özellikle iletişim konularında çok dikkatli olmanız, cümlelerinizi daha kibar, daha zarif bir şekilde ifade etmeniz çok daha yararlı olacaktır. Bu dönem biraz sert cümleler kurmaya, kırıcı yaklaşımlarda bulunmaya genel olarak hepimiz çok açık olacağız. Bunun bilincinde olarak önemli konuşmalarınızı sonraki günlere ertelemeniz isabetli olacaktır. yirmi yedi Ekim tarihinde Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayla birlikte özellikle ilişkilerinizdeki alma ve verme dengeleri ön plana çıkacaktır. Maddi açıdan güvende olmak, kaliteli ve konforlu bir şekilde yaşamak isteyebilirsiniz.
E, bu dönem biraz saplantı haline getirdiğiniz, takıntı haline getirdiğiniz duygular su yüzüne çıkabilir. Çok güçlü, çok tutkulu yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. E, tabii beklediğiniz paralar, ödemeler yine bu dönem gündemde olacaktır. Güvende hissetmeye, sahip olduklarınızı korumaya fazlasıyla özen göstereceksiniz. Harika bir ay olmasını dilerim. Kasım ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.